Rıdvan Başkurt paylaşmış. Şırnak İdil Haberli Köyü. Herhalde köyden bir resim paylaşmış. Köyün nüfusu tamamen Süryanidir. Olur da yolunuz düşerse bir kahve içmeden ayrılmayın. Hangi kapıyı çalarsanız çalın o evin bir bireyi gibi karşılaşırsınız. Pardon, karşılanırsınız. Evet, o taraflara hiç gitmedim. Daha doğrusu Siirt'i hiç geçmedim sanırım. Sputnik Türkiye paylaşmış. İyileşen koronavirüs hastası boğa kesip yemek daveti verdi. Şehirdeki vaka sayısı yeniden arttı. İbretlik. Bodur Adalet paylaşmış. Survivor'da Nisa'nın annesiyle Çekçe konuşmasını normal karşılayıp aynı şekilde yarışmacı Ersin ile Türkçe bilmeyen annesinin iki kelime Kürtçe konuşmasına tahammül göstermeyen ruh hastası bu faşistin kanalını ve de programlarını izlemeyin ve mümkünse izletmeyin. Evet, Acun gerçekten kabul edilemez bir davranış. Yani. 10 Aslan paylaşmış. Costa Rica'da 50 metre çapında ağaç. Oo, tabii ağacın gövdesi değil, yaprak ve dalları. Muhteşem bir görüntü. Açlık fakirleri doyuramadığımız için değil, zenginleri doyuramadığımız için bitmiyor. Evet, açgözlülük. Açgözlülük bitirecek insanlığı. Jale Hoca paylaşmış. Jale Özata dirlik yapan. Özlemişim bu arkadaşları. Seinfeld dizisinden bir screenshot paylaşmış. Evet, benim de favori komedi dizimdir. Üstüne tanımam. TED. Evleneceğiniz kişiye neyin garantisini veriyorsunuz? Ben ömür boyu evde ücretsiz muayene. Muhtemelen bu arkadaşımız doktordur ya da sağlıkçıdır. Bence o muayeneye senin ihtiyacın olabilir Ted. 10'da 10 ya da 10 bölü 10 plak Nilüfer'in bir şarkısını paylaşmış. Nilüfer'in Ta Uzak Yollardan şarkısı için için sevgiliye kavuşma hayalini gerçeğe dönüştürebilmiş insanın zafer şarkısıdır. Evet, doğru.
Ama favori şarkılarımdan biri değildir. Favori şarkım Bill Murray ile kadın Scarlett Johansson'un oynadıkları Japonya'da geçen film Lost in Translation. Favorim o filmi izledikten sonra Böyle Ayrılık Olmaz şarkısını dinlemek. Hatta o filmden hazırladığım, o filmden bir klip hazırlamıştım. O şarkıyı ekleyip YouTube'a atmıştım. Muhteşem olmuş. Evet. Doktor Mehmet Hilmi Güler. Hilmi Güler bakan mıydı eskiden? Şu an sanırım belediye başkanı. Okul önlerinde bulunan otobüs duraklarımızı böyle yapıyoruz. Sizce nasıl olmuş? Vallahi görünüş olarak güzel ama kullanışlı olacağını sanmıyorum sevgili hocam. Ayrıca o yerde tabuta benzer bir şey var. Onun ne olduğunu bir türlü çözemedim. Nine Gag, 9 Gag paylaşmış. Bir kedicik var orada. When your mom calls you down for dinner but it's not ready. Anneniz sizi yemek için çağırdığında çağırır ama aslında ama hazır değildir demek istiyor. Evet. Anne bizi çağırır, biz gideriz. Yemeğin tüm yapılış aşamalarına şahit olduktan sonra yemeğe başlarız. O Y paylaşmış. İçli köfte soldaki gibi haşlanır, sağda kızartılanın adı oruktur. Bu konu tartışmaya kapalıdır. Evet, oruk, oruğu bilmiyorum. Keke paylaşmış. Cumhuriyet'in bir haberi üzerine. Cumhuriyet uzaktan eğitim raporu açıklandı demiş. Uzaktan olmuyor. <laughs> Çok güzel bir yanıt. Keke demiş ki raporlarda aradığım netlik budur. Ya, vallahi öyle. BBC News Türkçe paylaşmış. Yeni Zelanda'da Başbakan Jacinda Ardern yemek için gittiği kafeye sosyal mesafe kuralları gereği kapasitenin dolu olması nedeniyle alınmadı. Bizde olsa, bizde olsa anlatılamaz. Saadet Özen paylaşmış. İhsan Yüce ile kızı birlikte yürüyorlar. İhsan Yüce kızı Aslı'yla saygı ve özlemle. Evet, sevilen biriymiş. Hani şahsen tanımadığım için şiirler yazıyormuş, filmler, senaryolar yazıyormuş. Molatik Molatik evde kal hashtag ile İsminin yanına evde kal hashtag'ini koymuş. Türk dizilerinin en gıcık 10 karakteri. İçeriğine bakmadım ama aklıma direkt Çetin Tekindor geldi. Film alıntısı. Yanlış zamanda karşılaştığımız mükemmel insanlar vardır. Bir de doğru zamanda karşılaştığımız yanlış insanlar. Evet, çok doğru. Hayat bazen zamanlamadır. La Delicatesse, bu filmi izlemedim sanırım. Kadın Emily'nin başrolündeki kadına benziyor. Neydi ismi? Audrey Tautou muydu? Yine bir film alıntısı, daha doğrusu sayfanın ismi film alıntısı. Eğer denememişsen yaşamamışsındır. Meet Joe Black. Anthony Hopkins'i görüyoruz. Ama bu filmde Brad Pitt de var, gençliği. Yani 90'lı yıllarda ne kadar gençse. Çok sevmemiştim filmi. Abdullah Naci paylaşmış. Ulan elin adamı derin bir varoluş kaygısıyla yoğun bir sorgulama ve hesaplaşma sürecinden geçip sancılı bir felsefi arayışın sonunda ateist oluyor. Bizimkiler hacıya hocaya sinirlenip ateist oluyor. Ateistimiz bile hazıra konuyor arkadaş. Çok doğru bir tespit. Güzel bir tespit. Keşke fikrimiz, zikrimiz ne olursa olsun keşke biraz emek harcayarak orayı sahiplenseydik ya da orayı savunsaydık. Sol Haber paylaşmış. Patates sonrası şimdi de soğan krizi. Soğanlar tarlada kaldı. İthalat tam gaz devam ediyor. Tarlalardaki soğanlar çürümeye terk ediliyor. Evet. Ne olacak bizim bu ithalat politikamız? Belli paylaşmış. Menemen yapacağım ama kafamda bir sürü soru işareti var. Sitede en son neye karar verildi? Soğanlı mı soğansız mı yapılıyor? Maydanoz giriyor mu içine? Acı biber salçası koyarsam siteden kovulur muyum? Bu tartışmayı sanırım Vedat Milor Hoca <laughs> başlatmıştı. Değerli biridir. Gülşen Can paylaşmış. Çam ağacı 100 yılda bir çiçek açarmış. Bilmiyordum. Vallahi bilmiyorduk. Ama gerçekten güzel bir çiçeği varmış. Apo paylaşmış. Apo Şiar 21. Urfa'dan arabaya biniyorsun. 1,5 saat sonra Amed'e inip 50 yıl ileri gidiyorsun. Al sana zamanda yolculuk. Buna hani Urfa'yı çok bilmem ama bir Diyarbakırlı olarak çok da ileride olduğumuzu düşünmüyorum Apo.
Omrgint yani OMRGN'de paylaşmış. Gözünüzü seveyim, parmakları ile zamanı durduran şu kızın dizisini hatırlıyorum deyin. Vallahi çok baktım ama bir türlü hatırlayamadım. Evet. Herhalde hatırlasak sevinecek paylaşan arkadaşımız. Çünkü bir yaşlılık takıntısı mı başlamış acaba? BBC News Türkçe tekrar sevgilisinden şiddet gören bir erkek anlatıyor. Ukrayna'da gittiğim ilk psikoterapist benimle dalga geçti. O işler öyle olmaz. O bir kadın, sen de bir erkeksin dedi. Evet, gerçekten cinsiyetçiliğin sınırı yok. Öyle dünyada. Murat Kantekin paylaşmış. Memleketimin ayıları bile medeni. Tokat'ta bizim ilçe Almus'ta bir köy yolunda görüntüsü çekilen ayı sadece yol kenarında yürümüyor. Bakın bir de nasıl medeni davranıyor. Evet, o duba mıydı ne? <laughs> Onu düzeltiyor. Tatlı bir hayvan. Evet. Magma. Doğada pazartesi yoktur. Bu sloganı hiç sevmem. Hep de görüyorum işte. Evet. Bir cam mekanda tatlı bir tekir görüyoruz. Cat markasının bulunduğu yerde güzel bir poz vermiş. Tabi pozun ne kadar farkındaysa. Cat kedi anlamına geliyor ama aslında biliyorsunuz Caterpillar yani tırtıl markasının kısaltmasıdır. Cat. Ayakkabı, giyim, inşaat araçları birçok ürün veren bir marka. Melis Alpan yine takıldım. Dünyada son 60 yılda üretilen 8.3 milyar ton plastiğin %90'ı geri dönüştürülmedi. Dahası her yıl 12 milyon ton plastik deniz sularına karışıyor. 2050'de denizlerde balıklardan çok plastik olacak. Şimdi söyleyin. Sizce Covid-19 mu daha tehlikeli yoksa plastik mi? Evet. Yorum yok. BBC News Türkçe yine Michael Jordan'ın NBA'deki ilk sezonunda giydiği ayakkabılar açık arttırmada 560 bin dolara yani yaklaşık 3 milyon 858 bin liraya satılarak müzayede rekoru kırdı. Ben Michael Jordan'ın son yıllarını yaşadım, gördüm. Ya tabii televizyondan maçlarını izliyordum. Geceleri evet. Birazcık şanslı sayıyorum kendimi.
Tülin Er paylaşmış. Kışlık kediyi kaldırıyorum, yazlık kediyi çıkaracağım. Evet, siyah bir kedicik valizin <laughs> içinde uzanmış. Kutuları seviyorlar. Kutular, çantalar. Marcel Dirsus, Meanwhile in Berlin. Berlin'de bu arada demek. Evet, nerede okumuştum? İnsanların etkisi olmadıkça 100 yıl yetiyormuş. 100 yıl tabiatın kendini yenilemesine. Yani 100 yılda tabiat her taraf yeşillikle dolabiliyormuş diye bir yerde okumuştum. Cengiz Çevik hocamız paylaşmış. Kendisi filoloji, klasik filoloji hocasıdır. Sevdiğim bir Twitter fenomenidir artık. Ayrıca iyi bir çevirmendir. Yine bir filmde bir stoacıyı bulduk. Evet, filmin ismini okuyamıyorum. Im Labyrinth des Schweigens 2016 yapımıymış. Muhtemelen izlemediğim bir filmdir. Üstte Marcus Aurelius'un kitabı var. Düşünceler sanırım. O kitabı kaç defa okudum. Önemli bir stoacıdır. Kendimi de en yakın bulduğum felsefe stoacılıktır. Marcus Aurelius gerçekten iyi bir filozof ve imparator diyebiliyorum. Hardware Plus paylaşmış. Mahvolduk şu an. Evet. Ne yapıyorsun? Ne almış? AirPod'u, AirPod, Apple'ın kablosuz kulaklığını, ismi neydi? AirPod muydu? O eski tip bir Nokia'ya tanıtmaya çalışıyor. Tokuşturuyor, yumurta tokuşturur gibi. Evet, bugünü Goethe'nin bir sözüyle bitirelim. Altuğ Yücel paylaşmış. Günaydın. Kardeşlerimi Allah yarattı fakat dostlarımı ben buldum diyen Goethe gibi yaşayın gününüzü.